Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün evde en kolay ve en lezzetli şekilde kalamar nasıl hazırlanır ve kalamarın olmazsa olmazı tarator sos nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle üç tane ayıklanmış, temizlenmiş kalamarım var. Bunları birer parmak genişliğinde olacak şekilde kesiyorum. Tüm kalamarları bu şekilde kestikten sonra bir genişçe bir kasenin içerisine alarak üzerine bir dolu çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı tuz ekledikten sonra suyunun rengi bembeyaz olana kadar, hafifçe köpürene kadar yaklaşık beş dakika boyunca kuvvetli bir şekilde yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemini ne kadar güzel yaparsanız kalamarlar o kadar yumuşayacaktır. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Suyunun rengi de bembeyaz oldu. Şimdi üzerine bir şişe maden suyu döktükten sonra şöyle bir karıştırarak ağzını bir streç kapatıyorum ve buzdolabında eğer vakit varsa bir gece, eğer yoksa en az üç dört saat kadar bekletiyorum. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ben kalamarları dolapta üç saat kadar dinlendirdim ama dediğim gibi bir gece öncesinden dinlendirirseniz çok daha yumuşak, pamuk gibi olacak ve çok daha lezzetli olacaktır. Dinlendirmiş olduğum kalamarları güzelce una buluyorum. Daha sonra bunları kızgın yağda kızartacağım. Tavanın içerisine bolca yağ aldım ve yağı iyice ısıttım. Dikkatli bir şekilde kalamarları yağın içine bırakıyorum. Önlü arkalı güzelce kızartacağım. Ara ara çevirerek altın sarısı bir renk alana kadar tüm kalamarları bu şekilde kızartıyorum. Daha sonra kızaranları servis tabağına alarak servise hazırlayacağım. Kalamarlar artık hazır. Servis tabağına alıyorum. Bu arada tarator sos hazırlayacağım. Bunun için üç dört tane kadar cevizi rondonun içerisine aldım. Üzerine bir diş sarımsak ekledikten sonra bir avuç içi kadar ekmek içi ekliyorum. Ve bunları güzelce rondodan iyice geçireceğim. Tarator sosun yapımı çok kolay ve çok lezzetli. Özellikle de kalamara gerçekten çok yakışıyor. Ekmek içini cevizi ve sarımsağı rondodan iyice geçirdim. Bunu bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar yoğurt ekledim. Ben normal yoğurt kullandım. Dilerseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı limon suyu, biraz da tuz ekledim. İyice karıştırıyorum ve artık tarator sosum da servise hazır. Şöyle kalamarla beraber sosa batıra batıra afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.